Sevdiğiniz kişiye şu sözleri söyleyin ve tepkisine bir bakın bakalım ne olacak. Her geçen gün seni daha çok seviyor ve özlüyorum. Ne zaman yetiyor ne de sözcüklerim kafi geliyor. En son nefesime kadar seveceğim diyorum ama sonra vazgeçiyorum. Ben seni sonsuzluk şerbeti içene kadar seveceğim ahiretlik sevdam diyorum ve sonra susuyorum. Sözcüklerim bittiği için değil, aşkının ateşiyle kuruyan dudaklarımı bir lahza serinletmek için. Sonra muska gibi sana mühürlü dudaklarımla aşkımız için dualar ediyorum. Ömrüm kafi gelir mi bilmem ama ben seni ölümsüz seviyorum.